ELAZIĞ VALİSİ DOKTOR Ömer Toraman hizmete giren TOKİ Yemişlik İlk ve Ortaokulu'nda öğrencilerle bir araya geldi. ELAZIĞ VALİSİ DOKTOR Ömer Toraman temaslarını sürdürüyor. 24 Ocak 2020 Elazığ depreminden sonra oluşturulan yeni konut rezerv alanlarından biri olan Güneykent Mahallesi'nde Yemişlik mevkiinde ikamet eden öğrenciler için yapılan TOKİ Yemişlik İlk ve Ortaokulu hizmete girdi. Vali Toraman hizmete giren TOKİ Yemişlik İlk ve Ortaokulu'nun spor salonu, konferans salonu, çok amaçlı salon, laboratuvar gibi birçok donanıma sahip birimlerde incelemelerde bulundu. Vali Toraman incelemelerinin ardından sınıfları ziyaret ederek öğrencilerle de bir araya geldi. Vali Toraman'a İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit de eşlik etti. Vali Toraman sınıf ziyaretlerinin ardından öğretmenler odasında öğretmenlerle bir araya gelerek bir toplantı gerçekleştirdi. Yeni okulun Güneykent Mahallesi'nde büyük bir ihtiyacı karşıladığını ifade eden Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, yakın zamanda tamamlanacak olan lise binasıyla beraber bu mahallemizde büyük bir rahatlamanın yaşanacağını ifade etti.